Evet, zamanında her yönden gelen tehlikelere karşı kurulmuş muazzam bir kale.
İnsanlar burada nasıl yaşıyormuş ya?
Burada yaşamıyor, burada askerler kalıyormuş sadece. Tabii koruma amaçlı. Gelen tehlikeleri savurmak için.
Sen yok o dönemde yaşadın. Öldün bir daha mı geldin?
Tabii o dönem ben ben şu anda zaten iki bin altı yüz yıl yaşamış bulunmaktayım. iki bin altı yüz yılımı yarın kutlayacağım. <laughs> Bizde öyle. Kalenin muazzam güzelliğine bak. Hello, how are you? Evet. Namı değer Yoğurtçu Kalesi. Evet. Burası da en üst girişi. Çok mükemmel yapmışlar. Bu kadar taş, bu kadar özen gösterme. <clears throat> Allah. Taşlar yerinden oynamak üzere. Burası. Bana bak, burası tehlikeli ha.
Sana bir söyleyeyim mi? Burası çok tehlikeli.
Her an taşlar yerinden sökülebilir.
Şey alsana. Foto modunu alsana foto.
Foto. Tez ol. Hiç parasını yapma, arkadan çekiyor zaten.
Evet. Burası Yoğurtçu Kalesi'nin zirvesi.
Kuruburun köyü. Burası Kuruburun köyü.
Bak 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 oturmuş nasıl manzara yakalıyor bak.
Şurası Şeman. Şurası Yağcılar. Şurası kampüs. Celal Bayar Üniversitesi kampüsü. Burası Muradiye. Burası da sanayi. Şu köylerin ismini bilmiyorum. Şurada bir köy var. Dağın her tarafında köy var. Muazzam bir yer. Bütün bu kalenin üstünden her yer görünüyor. Oo, manzaraya bakar mısınız? İşte bu ya. İşte bu.
Hadi. Oturuşsun.
Defineciler anasını sikiyor ya.
Evet abi.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Akedik Toki var ya. Motorla bizim Ramazan abi var. Ramazan abi aldım. Zayıf o biraz. Dedi ki ya buradan dedi şeye e, Yoğurtçu Kalesi'ne daha rahat gidiyor.
Eski insanlar bayağı akıllıymış ya.
O zamanlar ben bilmiyorum. Hacı abi aldım. Bu üst yola geldik. Geldik. Geldik bu köye geldik. Yol bitti. Abi yol var. E oradan ne yapacağız? Abi köyün içinde patika var. Patikadan girdik çıktık girdik çıktık şu yola kadar geldik. Bu yoldan sonra bu yolu indik ta aşağı. O Akedik'ten sonraki girdik yola ya. Ta oraya oradan sonra tekrar geldik.
Allah Allah, o kadar yürüdünüz ha.
He, dedi komşum yürüme değil motorla.
Merhabalar.
Merhaba merhaba.